A shepherd guards them and guides them to fresh pastures.
Akkoyunlar. Hemcinsleri arasında güdülmesi en kolay küçükbaş koyun türü.
So the shepherd has help from a very special dog that was bred from the main enemy of the sheep, the wolf.
Akkoyunlar içgüdüsel olarak her zaman güdülmek isterler. Başındaki çobanın ve çobanın emrinde etraflarında dolanan köpeğin güderken hiç zorluk çekmediği bu akkoyunlar, kendi türlerinin aksine sadece otla değil, bunun yanında makarnayla da beslenirler.
The Anatolian Shepherd Dog was domesticated over ten thousand years ago. And here, they are man and sheep's best friend.
Akkoyunlar aynı zamanda çok bencil yaratıklardır.
Raised with the sheep, the dogs develop a close bond and become accepted as part of the flock.
Karınları doyduğu sürece diğer canlıları hiç umursamazlar.
This relationship gives the dogs a unique ability to sense the behaviors and dynamics of the group.
İşte bu yüzden akkoyunlar karınlarını doyuran sahiplerine sımsıkıya bağlıdırlar.
This helps alert them to the presence of predators, especially as the sun starts to set.
Akkoyunlar çobanlarını tanrıları olarak görür. Öyle ki sahiplerine kurban olmak için can atarlar.
Their barks sound as a warning to predators to stay away and alert the shepherd to any potential trouble.
Akkoyunların etinden, sütünden, yününden, her şeyinden faydalanan çobanımız dilediği zaman dilediği akkoyunu gözden çıkarıp harcayabilir ve sofrasına meze yapabilir.
If it comes down to it, these big, strong, and fearless dogs will fight to the death to protect the flock and their families.
Ortalama bir akkoyun gün içerisinde yüzlerce yalana inanabilir.
So the shepherd has help from a very special dog that was bred from the main enemy of the sheep, the wolf.
Bu yüzden yalancı çobanın işi oldukça kolaydır. Bu akkoyunlar güdülmek ve uyumak için çobanın kaval çalmasına ihtiyaç duymaz.
The Anatolian Shepherd Dog was domesticated over ten thousand years ago.
Daha çok domra ve benzeri müzikleri tercih ederler.
And here, they are man and sheep's best friend.
Ayrıca enteresan bir şekilde akkoyunlar me diye ses çıkarmazlar.
They wear spiked collars called toques to protect their throats against attack. This relationship gives the dogs a unique ability to sense the behaviors and dynamics of the group.
Diğer koyun türlerinin aksine hülooğğğ şeklinde tuhaf bir ses çıkarmayı tercih ederler.
This helps alert them to the presence of predators.
Hülooğğğ, hülooğğğ. Bu sesi çıkararak sahiplerine olan bağlılıklarını ispat ederler.
Once terrifying to themselves, through generation upon generation, this descendant of the wolf has become the guardian of its prey.
Akkoyunlar kendi sürüleri dışında kalan tüm canlıları düşman ve hain olarak görürler. Şayet bir akkoyun sürüyü terk etmek isterse o koyunu fena halde linç ederler.
Their barks sound as a warning to predators to stay away and alert the shepherd to any potential trouble.
Çobanımız köydeki rakip çobanları hedef alarak sürekli bunların eline versen üç koyunu bile güdemezler diyerek bu işte ne kadar mahir olduğunu ispatlamaya çalışır.
If it comes down to it, these big, strong, and fearless dogs will fight to the death to protect the flock and the shepherd has help from a very special dog that was bred from the main enemy of the sheep, the wolf.
Çobanımız lüks ve bolluk içinde yaşarken akkoyunlar derme çatma bir yerde makarnaya talim yaşarlar. Ama yine de çobanlarına yani sahiplerine toz kondurmazlar. Ta ki aç kalana kadar.
The Anatolian Shepherd Dog was domesticated over ten thousand years ago.
Aç kalan makarnasını alamayan akkoyun bir anda aydınlanıp isyan bayrağını çekebilir ve sahibine baş kaldırabilir.
And here, they are man and sheep's best friend.
Ayrıca koyunlar uyumayı çok severler.
Raised with the sheep, the dogs develop their barks sound as a warning to predators to stay away and alert the shepherd to any potential trouble.
Bazen öyle derin uyurlar ki etraflarında dolanan çakalları asla fark etmezler.
Çoban köpeğinin akkoyunlara kurduğu tuzağı görmeleri için öncelikle derin uykularından uyanmaları gerekir.
If it comes down to it, these big, strong, and fearless dogs will fight to the The shepherd has help from a very special dog that was bred to main enemy of the sheep, the wolf.
Ama bu tür koyunlar nedense bir türlü uyanmak istemezler. Yaklaşan tehlikeyi fark edememek gibi enteresan bir huyları vardır. En büyük hobileri ise uçurumdan aşağı atlamaktır.
The Anatolian Shepherd Dog was domesticated over ten thousand years ago.
Şayet atladıkları uçurumdan sağ kurtulmayı başarabilirlerse ilk fırsatta karşılarına çıkan uçurumdan tekrar tekrar atlamak en büyük arzularıdır.
And here, they are man and sheep's best friend. Raised with the sheep, the dogs develop a close bond with them and become accepted as part of the flock.
Çünkü onlar akkoyunlardır.